Merhaba arkadaşlar. Bugün 9. sınıf ders kitabındaki ekranda gördüğünüz soruyu beraber çözeceğiz. Konumuz mutlak değerli eşitsizlikler. A şıkkıyla başlayalım. 11 bölü 3, 19 bölü 3 açık aralığının mutlak değerli eşitsizlik olarak gösterimini beraber yapmaya çalışalım. Mutlak değer biliyorsunuz iki nokta arasındaki mesafeyi göstermek için kullanıyorduk. Bunun için sayı doğrusu üzerinde gösterirsek galiba daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum. 11 bölü 3 ve 19 bölü 3 sayılarını sayı doğruma yerleştirdim. Şimdi bu ikisinin tam ortasını buluyorduk. Neden? Çünkü buradan eşit uzaklıklara gitmemiz lazım ileri ve geri şeklinde ve geldiğimizde de bu uç değerleri bulmamız gerekiyor. O halde buradaki sayının ne olduğunu bulmam lazım. Burası da tam ortada yer aldığı için bu uçtaki değerlerin nesi alınması lazım? Aritmetik ortalaması. İki sayının aritmetik ortalaması da bu iki sayının toplamının ikiye bölünmesiyle bulunuyor. Yani 11 bölü 3 ile 19 bölü 3'ü toplayıp 2'ye bölüyorum. Yukarıda 11 ile 19'u topladım. 30 bölü 3. Aşağıda da 2'miz var. 30 bölü 3 10 yapıyor. 10 bölü 2'den aritmetik ortalamamız 5. Yani bu ortadaki sayı neymiş? 5'miş. Şöyle düzeltelim. Bunu artık 5 yaptık. Demek ki biz bir sayının 5'e uzaklığını konuşacağız. Bu bilmediğimiz sayı matematikte neyle gösteriyoruz? X ile. X'in 5'e olan uzaklığı, iki şey arasındaki uzaklığı da mutlaka çıkarma işlemi yapıyorduk. Mesela şöyle düşünün. 10 ile 12 sayısı arasındaki uzaklık. Nasıl buluyoruz biz bunu? 12'den 10'u çıkararak buluyoruz. Aradaki uzaklığın 2 birim olduğunu buluyoruz. Dolayısıyla burada da çıkarma işlemi yaptık. Bu bir açık aralık olduğu için buraya küçüktürü yazdım. Şimdi bu işte aradaki mesafenin ne olduğu önemli bizim için. 5'ten ne kadar ileriye gidiyorum ya da ne kadar geriye gidiyorum. Bunu bulmak için de 19 bölü 3'ten 5'i çıkarabilirsiniz ya da 5'ten 11 bölü 3'ü çıkarabilirsiniz. Hangisi sizin için daha kolay olacaksa. Ben şu an 5'ten 11 bölü 3'ü çıkarayım. 3 kere 5 15 eksi 11 bölü 3. Bu da ne yapar? 4 bölü 3. Demek ki bu sayılar arasındaki mesafe 4 bölü 3 olacakmış. Bu aralık olduğu için açık aralık olduğu için demek ki bu bölgenin tamamı ve bu bölgenin tamamı bizim için geçerli. Açık aralık olduğunda şu şekilde boş bırakarak gösteriyorduk. Mesafemiz de 4 bölü 3. İsterseniz sağlamasını yapalım. Bunu tekrar açacak olursam şu şekilde açıyorduk.
İşlemleri geri saralım. Burada ne var? Gördüğünüz gibi x eksi 5. X eksi 5'in eksi 5'ini yok etmek için her tarafa 5 ekleyebilirim. Böylelikle şurası sadeleşmiş olur ve elimde ne kalır? Sadece x kalır. Burada ise 4 bölü 3 ile 5'i toplayalım. 3 kere 5 15, 4 daha 19 bölü 3. Burada da payda da 3 olduğunu düşünürseniz eksi 4 bölü 3 artı 15 bölü 3 olacak. Onu da topladığımızda 11 bölü 3. Yani bu da zaten aralık olarak bize A şıkkında söylenen yeri gösteriyor. A şıkkını bu şekilde çözmüş olduk.